Kardeşimsin. Vero sanki bir yıldır yayın açmıyormuşsun gibi hissediyorum. Oha lan. Abartma lan. On, on, kaç gün oldu? on iki gün olmuş. Olmuş tabii. Bayağı olmuş. on iki gündür ayrıyız. Aboneler yeniliyor. Okuyamıyorum şimdi onları. Patır patır yeniliyorlar. Oğlum eskiden yayında gözüksün diye bekletiyordunuz. Şimdi niye bekletiyorsunuz ki? Zaten gözükmüyor. Aşağıda da zaten onun sıra sana gelene kadar dört buçuk saat geçiyor. Neyse siz nasılsınız arkadaşlar? Boş verin beni. Ben anlatırım zaten. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi on iki gündür ne oluyor ne bitiyor hiçbir fikrim yok ha. Özlemişim be. Ben de özledim lan. Vallahi. Bir şöyle zaten biliyorsunuz Şimo'yu kaybettiğimden yani kaybettiğim hafta beş altı gün neredeyse bilgisayarı hiç oturmadım. Sosyal medyayı hiç açmadım. Ondan sonra ufak ufak böyle mesajlara bakmaya girdim. Ee, işte o süre okudum mesajlarınızı. İyi de geldi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Yani ne kadar böyle toksiklere moksiklere laf atsak da orada en toksiği bile ondan önce böyle mesajlar atmış. Amına koyduğum yayın açsana sikerim seni diyen adam bile böyle bu kadar mesaj atabilmiş. Şöyle bir şey olmuştum o gün. Kötü olmuştum yani. Ama iyi geldi. Hastane izliyorum. Niye lan? Geçmiş olsun. Dur ne demiş? Cumartesi kalp krizi geçirdim. Seviliyorsun. Başı sağ olsun. Üstüncüm geçmiş olsun. Umarım en kısa sürede iyileşirsin. Çok özledim abim, nasılsın? İyiyim. İyiyim çok şükür. Bir sıkıntı yok. Öyle yani ne diyeyim işte. İyiyim. Geçmiş olsun Sertaç'ım, ne haber? Kimler burada bakayım bir ya? Kimler burada bir bakayım. Bir hafta sonra ahiretten izliyorum diyecek. Tövbe tövbe. Brim mal mısın amına koyayım ya? O nasıl bir laf ya? Allah Allah, adam hastanede kalp krizi geçirmiş. Yazdığı cümleye bak ya. O Kordi ne yapıyorsun? Toksik. <laughs> Toksik kardeşim. Arkadaşlar şakaların dozajını kaçırıyorsunuz bazen ha. Neyse. E, teşekkür ederim. Bütün Şimo için güzel dileklerinizi okudum. Teşekkürler. Çok da böyle üzerinde lagaluga yapmak istemediğim bir konu. Anlayış göstereceğinizi düşünerek başımızdan öyle talihsiz, üzücü, boktan bir durum geçti. Ama hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. İnsanlar, yani ben hep söylerim ya, bu hayat kayıplarımızla, acılarımızla, mutluluklarımızla mix bir hayat. Yaşayacağız bunları. Yapacak bir şey yok. E, işin boktan tarafı sadece ben böyle o son hafta hani bir evcil hayvanının ölmesi, onu kaybetmek üzerine yaptığım bir konuşmadan sonra bunun yaşanması çok enteresan.
Hani böyle bir şeye hazır değilim, böyle bir şeyin ne kadar zor olduğundan bahsedip üstüne bunun olması ne yazık ki üzücü. Çok ani olması çok üzücü. Biliyorum hepiniz böyle bu konuyla ilgili konuşmamı beklemişsinizdir, merak etmişsinizdir. İlk defa yaşamıyorum. on dört yıllık köpeğimi de kaybeden biri olarak. Ama Şimon'un yeri tabii çok başkaydı. Umarım güzel bir şekilde bizi izliyordur. Arkadaşlarıyla oynaşıyordur. Bol bol yemeğini yiyip toksikliğine devam ediyordur. Özleyeceğiz onu yani, her zaman özleyeceğim. Şimdi ben tabii üstüne böyle çok kapattım kapattım kendimi sıktım. Normal hayatıma devam etmeye çalıştım son üç beş gündür ama şu yayında bu konunun açılacağını bildiğim için böyle bir şey oluyorsun, nasıl diyeyim. Tüylerim diken diken şu an. Normalde öyle değildim beş altı gündür işte yani. Aşmış, aştığımı düşünüyordum. O yüzden çok üstüne durmayalım. İlla ki konuşuruz zaten. <clears throat> Neden rahmetli oldu? Neden öldü? Vallahi o çok boktan bir hikaye ya. Siktir edelim bence. Anlatırım. Yani boş ver yani. Hani garip. Anlatırım belki bu yayını. Bu yayının başında böyle şey olmak istemiyorum. Ne sizi de ne kendimi de zaten bir on gündür bununla mücadele ediyorum. Gerek, hayır, toksiklemek değil arkadaşlar bu. Ben olsam ben de merak ederim. Yani bir hafta önce şurada yanında oturan, şu koltukta oturan kedi, bir de işin garip tarafı birkaç kişi tepki göstermiş haliyle. Ulan bir tane kedi ölmüş, ne abarttınız tarzında yorumlar okudum. Ee, şunu atlıyor insanlar. Birçok kişi kedi sahiplenemiyor. Birçok kişi kedi alamıyor. İşte ailesini ikna edemiyor. Kendi cesaret edemiyor. Ama Şimon'un hikayesi şöyle özel. Ben bu piyasaya, bu işlere girdiğim çok yeni döneminde sahiplendiğim ve aslında hepinizin bu anlara şahit olmasıyla birlikte gelişen bir serüven var ortada. Yani siz onun neredeyse iki üç aylık halinden beş altı yaşına kadarki haline kadar biliyorsunuz. Sizinle büyüdü. Yazımda o yüzden söyledim hani bu aslında sizin de kediniz diye. Ee, ama onu anlamayanlar olacaktır. Çok takılmayın. Editlerinizden biraz kaçtım. İlk beş gün falan hiç edit izlemedim çünkü herkes edit yapıyordu. Kapı çaldı biliyorum biliyorum. Ondan sonracığıma başka da bir şey söylemek istemiyorum. Konuyu açtıysak, üzdüysek yok oğlum ya, bunun kaçışı yok oğlum. Kaçabileceğim bir şey değil ya. Her gün yüzleştiğim bir şey amına koyayım. Buraya oturuyorum, aklıma geliyor. Yukarı gidiyorum, aklıma gidiyor. Sabah kalkıyorum, hep durduğu yerde yok. Bu, bu konuyu açmanız beni üzmez. Zaten üzücü bir durum yani. Editleri gör, editler başta güzel böyle gitmiştir de sonra belki tepki gösterenler olmuştur. Haklılar, haklılar da.
Abi kedi sahiplenmek istiyorum. İncelikleri neler? Ya siktir et boş ver. Bak işte internetten internetten. Hoş geldin tekrar abi. Çok alışmışım sana. Sen olmayınca hep bir eksik gibi hissediyorum. Geldin sonunda seviyorum seni abim demiş Serhat. Teşekkür ederim kardeşim.